Herkese merhaba, hoş geldiniz. Bugün yirmi dokuz Eylül. Arılarımın çoğu kış hazırlıklarını bitirdi. Verdiğim yemlerle beraber depoladılar ve çerçeveleri de kış moduna soktular. Şimdi örnek bir çerçeve göstereceğim size. Arıların kış düzeni nasıl oluyor diye. Kış beslemesini bölgenize göre ya bitirmiş olmalıydınız ya da şimdi tam zamanıdır. Kış beslemesinin zamanının en iyi anlamanın yolu olduğunuz yerdeki kanatlıların tüye girmesinden anlayabilirsiniz. Kışlık tüylerini dizmeye başladıklarında anlayın ki o bölgeye kış yakında gelecek. Bütün doğadaki hayvanlar kendilerini kışa hazırlıyorlar. Yeni tüylerini, postlarını diziyorlar, vücutlarını yağlandırıyorlar. Kışa hazırlık yapıyorlar. Arıları da bizim kışa aynı diğer hayvanlar gibi kışa hazırlamamız lazım. Evet, bu çerçeve ha, ana arı da üzerinde tam bir uygun bir çerçeve. Ana arı da burada. Bu çerçeve örnek bir kış çerçevesi. Şöyle ki bal kemerini yapmış. Kocaman ağır da bir çerçeve. Şuradan tutayım. Bal kemerini yapmış. Burada yavru alanını oluşturmuş. Ve burada dikkat edilecek bir şey var. Polen, perga. Şurası komple polen. Yine burası da öyle. Bu demektir ki kışın arılar hareket kabiliyetini çok yavaşlatacağı için poleni de yavrunun kenarına yapmışlar. Üzerine de bal kemerini yapmışlar. Yavaş yavaş buradan poleni, bu pergayı yiyip arı sütü salgılayacaklar ve burada oluşacak olan küçük yavru sahasındaki yavruları, larvaları besleyecekler. Enerjilerini baldan alacaklar. Proteinlerini de buradaki pergadan alacaklar, polenden. Arıların kış düzeni tamamen böyledir. Bu çok güzel, uygun bir çerçeve.
Arılar poleni yiyip proteini alırlar. Balı tüketip de enerji, karbonhidratı insanlardaki gibi enerjiyi alırlar. Ve arı sütü salgılayarak yavrularını beslerler. Bu da mesela yeni çıkmış bir ana arı. Şu baş parmağımın ucundaki. Polenleri toplarlar, getirirler, gözeneklere koyarlar. Kafalarıyla beraber sıkıştırırlar. Kendileri enzim katarlar ona. Bu enzimle beraber bozulmalarını engellerler. Kışın tüketirler. Polen çok değerli. Bu işte arının kış düzeni. Bu çerçeve. Ana arı da şu anda tam yumurtlama aşamasında. Yumurtluyor şurada. Arılarınızın kış düzeni yani bu şekilde olmalı. Bu arının yani kışa korkusuz bir şekilde gireceğinden eminim. Nüfusu gayet iyi ve stok durumu da iyi. Bakın bu benim verdiğim yem beyaz. Bu şekilde balı olan arı varroasından da temizlenmişse kıştan sapasağlam çıkar. Hiç endişeniz olmasın. Dediğim gibi kış beslemesini çok geç kalmayın. Bitirin. Bu arada daha yapacak hiçbir şey yok. Varroa mücadelesini yapmıştım. Kendisi zaten düzenini kurmuş. Bu ortada yavru sahasını kurmuş. Kenarlarında da benim verdiğim besinler var. Şimdi bu arının bir daha Aralık sonunda yavrusuz dönemdeki oksalik asit damlatmaya kadar yapacağım hiçbir şey yok bu arıya. Bu arının durumu gayet iyi.